Merhaba sevgili çocuklar, Eğitim Tokat TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özlem öğretmeniniz. Matematik dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle zaman ölçüleriyle ilgili problemler çözmeye devam edeceğiz. Sizin için birbirinden farklı sorular hazırladım. Dikkatli bir şekilde izleyin. Hatta videoyu durdurup sizler de benden önce problemleri çözüp sonra kontrol için devam edebilirsiniz. Birinci problemimiz. Ali Bey 15.9.2020 tarihinde televizyon almıştır. Televizyonun garanti süresi 2 yıl 8 aydır. Buna göre televizyonun garanti süresi hangi tarihte biter? Çocuklar, ileri bir tarih olduğu için toplama işlemi yapmam gerekecek. Ancak böyle tarihlerde nasıl toplama işlemi yapacağız? Burada dikkat etmemiz gereken neler var? Onun için çok dikkatli beni izlemenizi istiyorum. Televizyonu almış olduğu tarihe bakalım çocuklar. Televizyonun alındığı tarih 15.09.2020. Çocuklar, tarihleri biz nasıl yazarız? Gün, ay ve yıl şeklinde değil mi? Yani burası 15 gün, burası ay ve burası da yıl. Ay 9. Şunları bilmek gerekir. Yani bu 9 hangi aydır? Sıralamadan düşündüğümüzde bunun hangi ay olduğunu bilmemiz gerekir. Mesela 9 Eylül'dür. 15 Eylül 2020 yılında Ali Bey televizyonunu almıştır. 2 yıl 8 ayda garanti süresi vardır. Şimdi yılı yılın altına, günü günün altına, ayı da ayın altına yazarak işlemi yapmam gerekir. 2 yıl diyor. Çocuklar, yıl neresi? Burası. O zaman 2'yi buraya yazacağım. 8 ay. 8'i de ayın altına yazacağım. Çocuklar, gün belirtilmediği için günü boş bırakıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Dikkat edin çocuklar. Şimdi işlemimi nasıl yapacağım? Normalde toplama işlemini yaparken biz her zaman ne yapıyoruz? En sağdan başlıyoruz değil mi? Birler basamağından. Bu defa çocuklar bu farklı. Burada da yine en küçükten başlayacağız ama bu defa bizim en küçük olan nedir? Gündür. Yani sol taraftadır. Önce günler, sonra aylar, en sonunda yılları toplayacağız. Şimdi gün olarak çocuklar 15 yazdım buraya. Çünkü 15 ile toplanacak hiçbir şey yok.
Ay olarak da çocuklar 9, 8 daha 17 yazdım ama burada farklı işlemler yapacağım. Acele etmeyelim. Burada da 2020'ye 2 eklediğimizde 2022 oldu. Şimdi bakalım 15 günlerden 15. gün, aylardan 17 diyor. Çocuklar burada bir gariplik sezdiniz mi siz de? Bir yıl zaten 12 aydan oluşuyor. 17 ay garip değil mi çocuklar? Yanlış, hatalı olmaz öyle bir durum. Ne yapıyorum ben? Buradan 12 ayı alıyorum çocuklar. Buradan aldığım 12 ayı çıkarıyorum ve 12 ayı bir yıl yaptığı için yıla ekliyorum çocuklar. Yani burada bunun da eklenmiş olacak. 17'den 12'yi çıkardığımda 5 kalır. 2022'ye de buradan 12 ay bir yıl yaptığı için bir yıl daha veriyorum. Burası da 2023 olur. Şimdi bunu tekrar yazalım. Şöyle 15 gündü. Ay çocuklar 05 ve çocuklar yılda 2023 oldu. Bakın şimdi işte sorumuzun cevabına ulaştık. 15 Mayıs 2023 yılında televizyonun garanti süresi doluyormuş. Şuradaki 17 bizim için çok önemli. Çünkü ay 12'dir çocuklar. 12 ay vardır. 12'den sonrasını mutlaka ekleyeceğiz. Nereye? Yıl bölümüne ekleyeceğiz. Örnekler çözerek konuyu birazdan daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. İkinci problemimiz 29.9.2005 tarihinde işe başlayan Ahmet 10 Mart 2020 tarihinde işten ayrılmıştır. Ahmet bu işte ne kadar süre çalışmıştır? Çocuklar böyle problemlerde yazar. İşte bir ayı 30 gün olarak düşününüz, değerlendiriniz. Çünkü biliyorsunuz bütün aylar 30 çekmez ama yine de bu şekilde belirtilirse eğer 30'u kullanabiliriz. İşten çıkış tarihi çocuklar 10 Mart'mış. Şimdi benim buraya Mart yazamam. Çünkü işlem yaparken buraya bir sayı olarak değerini yazmam gerekir. Mart kaçıncı aya denk gelir? Ocak, Şubat, Mart değil mi? Üçüncü ay. O zaman gün 10, ay olarak 03 ve yıl 2020. Şimdi aradaki farkı bulacağım çünkü. Bu işten ayrıldığı zaman, şimdi işe başladığı zaman da şuradan 29, 09 ve 2005. Aradaki farkı bulmak için çıkarma işlemi yapacağım. Evet, işler biraz karışık görünüyor çocuklar. Nasıl yapacağım şimdi ben çıkarma işlemini? Şimdi günlerden başlayacağım. 10'dan 29 çıkmıyor. Çıkaramam. Ne yapacağım? Ay'a gideceğim. Diyeceğim ki bana bir ay verir misin diyeceğim. O bir ay da bana bir ayı verdi. Ay geldi buraya. Ne olarak geldi çocuklar? Gün olarak. Bir ayı 30 gün düşüneceğiz diye yazıyor orada. O zaman çocuklar burada ne kaldı? 2 kaldı. Bura ne oldu? 40 oldu. Nasıl 40 oldu? Çünkü ben komşudan gittim bir ay aldım. Dikkat edin. Büyüğe gidiyorum. Her zaman benden büyüğe gidiyorum. Bakın kafa karışmasın. Günden nereye gittim? Aya gittim. Ay kardeş bana bir ay verir misin? O da bana bir ay verdi. Oradan bir ay çıktı ama bir ay bana geldiğinde gün olarak geldi. Yani 30. Burası oldu 40. Şimdi 40'tan 29'u çıkarabilirim. 40'tan 29 çıkarsa ne kaldı? 11 kaldı. Şimdi geldik yan tarafa, ay bölümüne. 2'den 9'u çıkaramam. Nereye gideceğim? Evet çocuklar, bu defa yıla gideceğim değil mi? Aydan daha büyüğe, yıla gidiyorum. Yıla diyorum ki bana bir yıl verir misin? O da diyor ki veririm sana bir yıl. Bura oluyor 2019. Buraya ne geliyor çocuklar? Ay. Bir yıl kaç aydı? 12. Buraya 12 sayısı gelecek. Kafamız karışmasın. Şurayı bir temizleyelim çocuklar. Evet, burada 2 vardı. Ne geldi buraya? 12 geldi. 2 daha 14 oldu. Oradan bir yıl geldi. Bir yıl 12 aydı. 12, 2 ay daha vardı burada. 14. 14'ten 9'u çıkarırsak ne kaldı? 5 kaldı. Gelelim yıla. 2019'dan 2005'i çıkardığımızda da 2014 kaldı. O zaman çocuklar, pardon şurayı şöyle özür diliyorum. Çıkarttığımızda evet 14 kaldı. 11, 5, 14. Ne demek bu çocuklar? İş yerinde Ahmet 14 yıl 5 ay 11 gün çalışmış oldu. 14 yıl 5 ay 11 gün. Kafamız karışıyor mu? Anlıyorsunuz değil mi çocuklar? Evet, devam edelim. Bu yıl Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının kaçıncı yılını kutlayacağız? Evet çocuklar, siz çocuklar için ve bizim için gerçekten çok özel, çok önemli bir gün. 23 Nisan. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman açıldı çocuklar? 23 Nisan 1920'de çocuklar. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Biz hangi yıldayız? 2021 yılındayız. Bakalım çocuklar kaç yıl geçmiş Türkiye Büyük Millet Meclisi açılalı ve Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün o günü siz çocukların günü olarak ilan etmesinin üzerinden kaç yıl geçmiş? 2021 yılından 1920 yılını çıkarırsam, evet, kaçıncı yılını bu yıl kutlayacağımızı bulacağız çocuklar. 1, 0, evet çocuklar burası 10 oldu. 10'dan 9 çıktı 1 ve burası da 0. Evet çocuklar, 101. yılını kutlayacağız. 101. yıl. Nice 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 güzel yılları olsun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve ülkemizin. Evet çocuklar, gelelim bir diğer sorumuz. Bugün günlerden çarşambadır. 17 gün sonra hangi gün olur? Eyvah, nasıl yapacağız acaba? Teker teker sayacak mıyız çocuklar? Düşünsenize çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi diye. Evet, bu da bir yöntem, sayabiliriz ama ya ben buraya 17 değil de 125. deseydim, 300. deseydim değil mi? O zaman ne yapacaktık? Sayacak mıydık o kadar uzun süre, değil mi? Sayamazdık. Bunun bir kolay yolu olmalı. Şimdi çocuklar, biliyorsunuz bir hafta kaç gündür? 7 gündür. Yani 7 gün sonra yine çarşamba günü olacak. Şimdi bugün çarşamba. 7 gün sonra yine çarşamba. 7 gün daha geçiyor. Yani 14. gün yine çarşamba. 21. gün yine çarşamba. O zaman ben 17'yi neye bölersem çocuklar bulurum? 7'ye. Evet çocuklar, şimdi 17'yi 7'ye böldüğümde hangi gün tekrar çarşambaya ne zaman geleceğimizi bulurum. 17 bölü 7.
Kaç kez var çocuklar? 2 kez var. Şimdi burada benim için asıl önemli olan yer neresi? Bura değil çocuklar. Aslında bura hiç önemli değil benim için. Benim için önemli olan şuradaki kalan. Çünkü 2 haftanın sonunda bu ne demek? Tekrar çarşambaya geliriz demek. Yani birinci hafta geçti çarşamba. İkinci hafta geçti çarşamba. Ama benim için önemli olan kalan. Burada 3 gün kalmış ya. Kaçıncı günü? Hangi gün? Yani çarşambadan sonra gelen günler hangileri? Şimdi çocuklar 2 hafta geçti çarşamba. 3 gün daha geçecek. Yani çarşambadan sonra perşembe, cuma, cumartesi. O zaman bugün çarşamba ise eğer 17 gün sonra cumartesi olur. Neye bakarak çocuklar? Bakın kalana bakarak. Çünkü bu iki, yani iki çarşamba geçiyor demek. Çarşambaya ulaştık. Tamam mı? Ama kalan o 3 günde çocuklar bizim hangi güne gideceğimizi gösterir. Ne yaptım? Çarşambayı saymıyorum artık. 3 gün ekledim. Perşembe, cuma, üçüncü gün nedir? Cumartesi. Evet çocuklar, işte böyle bir soru karşımıza çıktığında hemen bölme işlemini yapıyorum ve neye bakıyorum? Kalana bakıyorum. Evet, yine bir takvimimiz var. Böyle sorularda karşılaştığımızda bakın az önce çözdüğümüz soruya çok benziyor. Bugün 3 Mart Çarşamba olduğuna göre 20 gün sonra tarih ne olur? Ne yapıyorum çocuklar? Yine ben buradan bakın çocuklar takvime göre yapıyorum ya. 3 Mart 20 gün sonrayı sorduğu için çocuklar 20 bölü ne yapıyorum? 7 diyorum. Evet, 14 çıkarttım. Neye bakacağım ben burada? Kalana bakacağım. 6. Yani çarşambadan sonraki 6 günü sayacağım. Ne oldu? Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı oldu çocuklar. Yani 20 gün sonraki tarih salıyı gösterir. Bakalım mı çocuklar buradan? Bugün 3 Mart, 20 gün sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani 23 Mart. Ne oldu? Salı. Biz ne demiştik? Yine 6 burada kalan olduğu için salı olarak cevabımızı vermiştik. Çocuklar burada kalana dikkat ediyoruz.
Evet, biraz birçok bilgiyi içinde barındıran problem hazırladım. Ceren'in doğum gününe 15 gün vardır. Bugün günlerden 27 Şubat 2021 olduğuna göre Ceren hangi gün doğdu? Çocuklar, şimdi Şubat ayı ise mevzu, biz burada hemen neye dikkat ediyoruz? Artık yıl olayına çocuklar, artık yıl. Çünkü Şubat 28 mi yoksa 29 mu? Buradaki 2021'i vermesinin sebebi bu zaten. Daha önce size artık yılla ilgili bilgi vermiştim. Demiştim ki yılın son iki basamağına bakın. Eğer 4'e kalansız bölünüyorsa, yani 4'ün katı ise eğer, bu artık yıldır. Yani artık yıl Şubat 29 demek çocuklar. 2021 yılı bakalım artık yıl mı? Yani 29 gün mü Şubat'ı sayacağız, yoksa artık yıl değilse 28 olarak mı sayacağız? 2021 yılını yazıyorum. Çocuklar son iki basamağı 21. 21 4'ün katı mıdır? 4'e kalansız bölünür mü? Hayır. 4, 8, 12, 16, 20, 24 diye 4'ün katlarını sayarken 21'i söylemiyoruz. Yani 2021 yılı artık yıl değil. Bu önemlidir, çok önemlidir. Demek oluyor ki 27 2021 yılında Şubat 28, 29 olmayacak. Gelelim soruya. Ceren'in doğum gününe 15 gün varmış. 27 Şubat'sa eğer bugün günlerden ne yapacağım çocuklar? Ben 15 günü nasıl sayacağım? Şu şekilde isterseniz sayabilirsiniz. 27 Şubat diye çocuklar, 28 Şubat bu birinci gün. İkinci gün ne olacak? 1 Mart. Aman dikkat çocuklar, tamam mı? Bu önemli. 29 Şubat demeyin çünkü 2021 yılını bulduk biz. 2021 yılı artık yıl değildir. O zaman 15 gün olduğuna göre ne yapalım çocuklar? Hatta şöyle 27 ile 15'i toplayalım. Ne oldu? 42 oldu. 42'den de kaçı çıkaracağız çocuklar? Kısa yoldan yapalım hemen.
Evet, 14. 14 nedir çocuklar? Mart'a denk geldi. Neden 28'i çıkardım? Çünkü Şubat ayı 28 çekiyor. Onun için çocuklar 28'i çıkardım. Hatta şöyle de sayabilirsiniz. 15 gün ya çocuklar, 27 Şubat, 28 Şubat, 1 Mart, 2 Mart, 3 Mart, 4 Mart, 5 Mart, 6 Mart, 7 Mart, 8 Mart, 9 Mart, 10 Mart, 11 Mart, 12 Mart, 13 Mart, 14 Mart. Gördüğünüz gibi Ceren'in doğum günü 14 Mart'a denk geliyormuş. Artık yılları unutmayın çocuklar. Ve diğer sorumuz doğum günleriyle ilgili, doğumla ilgili çocuklar, yaşla ilgili. Pelin 10.07.2009 tarihinde, kardeşi 03.04.2016 tarihinde doğmuştur. Buna göre kardeşi doğduğunda Pelin kaç yıl, kaç ay, kaç günlüktür? Şimdi hemen önce neye bakalım çocuklar? Aradaki farkı bulacağız ya. Kardeşinin doğum tarihini yazalım. 03 04 2016. Peki Pelin'in doğum tarihini yazalım. 2009. Az önce buna benzer soru çözmüştük. Ama konuyu daha iyi kavrayın diye buna benzer bir soru daha hazırladım. Biraz karışık çünkü dikkat etmemiz gerekiyor. Ay, pardon çocuklar, gün, ay, burası da yıl. Önce küçük olandan, yani günden başlıyorum. 3'ten 10 çıkmıyor. Evet, ne yapıyorduk hatırlayın. Nereye gidiyorum? Ay'a gidiyorum. Ay bana bir ay veriyor. Bir ay kaç gündür çocuklar? 30 gündür. Burada bana verdiği için çocuklar bana buradan 30 gün veriyor. Ama kendisinde ne kalıyor? Çocuklar bir ay daha gidiyor. 3 ay kalıyor. Şimdi güne geçelim. Günü hesaplayalım. 30 gün verdi. 3 günde burada vardı 33. 33'ten 10'u çıkardığımda 23 kalıyor çocuklar. Gün tamam. Gelelim aya. 3'ten 7 yine çıkmıyor çocuklar. 3'ten 7 çıkmadığı için bu defa nereye gideceğim? Yıla gideceğim. Yıldan bir yıl isteyeceğim. Bir yıl ne olacak aya geldiği zaman? 12 ay olarak gelecek. Onu da hemen şurayı 2015 olacak. Buraya da çocuklar 12 eklenecek. 3 ay vardı.
Biz ona hemen 3 aya 12'yi de eklediğimizde 15 ay yaptı. 15'ten 7'yi çıkarabilirim şimdi. 15'ten 7 çıkarsa 8 kalır. Şimdi gidelim yıla. 2015'ten 2009'u çıkaracağım. 5'ten 9 çıkmaz. 15'ten 9 çıkarsa çocuklar 6 kalır. Burada 0 kalmıştı. Evet. O zaman Pelin kaç yaşındaymış? Burası da yıl biliyorsunuz. 6 yıl 8 ay 23 günlükmüş. Kardeşi doğduğu zaman 6 yıl 8 ay 23 gün. Evet çocuklar, umarım anlamışsınızdır. Sizin için faydalı bir ders olmuştur diye düşünüyorum. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.